Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Bu yok, bu karizmatikliğinizi neye borçlusunuz?
Vallahi abi o senin karizmatikliğin ya.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyiyim, teşekkür ederim. Bu karizmatikliğinizi neye borçlusunuz?
Allah'a borçluyum.
Peki siz?
Ben karizmatikliği, tip, boy, para. Ona borçluyum kardeşim.
Teşekkür ederim. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız? Öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu karizmatikliğinizi niye borçlusunuz?
Valla nasıl desem.
Doğası.
Ben röportaj yapmayı şey yapmıyorum ki.
Teşekkür ederim. Merhaba beyler.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Hazır mısınız? Bu karizmatikliğinizi niye borçlusunuz?
Kızlara.
Kızlar, peki siz?
Ben babama ve ağır duruşuma.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.